Antep Ermeni Kilisesi'nin, bu kilisenin kuruluş, yani inşaata başlanış tarihi 1871 ama daha önce kullanılan kilise binası arkamızda gördüğümüz, sağ tarafımızda gördüğümüz eski kilise kullanılıyordu. 1871'de başlayan inşaat çeşitli sebeplerden dolayı maddi olanaksızlıklar, Rus Harbi nedeniyle ancak 1892'de tamamlandı. 1892'de tamamlandığında ibadete açılmasına rağmen kubbesi yapılmamıştı. 1894'te kubbe ve haç yerine koyularak resmen ibadete açılan bu kilise o tarihten bugüne kadar ufak tefek depremlerde herhangi bir hasar görmemişti. Ama daha önce az önce bahsettiğim eski kilise 1812 ve 1822 depremlerinde çok büyük hasar görüyor. Özellikle 1822 depremi ki yani 1822 depremi hemen hemen bugün yaşadığımız depremin birebir aynısı olan bir deprem. 1894'te ibadete açılan bu kilise 1914'ün sonuna kadar ibadethane olarak kullanıldı. 1914-15'teki Ermeni teşriği nedeniyle ibadethane olarak kullanılmadı ve bir dönem işte Osmanlı ordusunun deposu olarak kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı bitip sürgünden dönebilen, hayatta kalabilen Ermeniler geri geldiğinde tekrar kısa bir süreliğine dahi olsa ibadete açıldı. 1922'de Antep'teki tüm Ermeniler kenti terk etmek zorunda bırakıldıkları için de 1922'den sonra kilise olarak kullanılamadı. 1925 ile 30 tarihleri arasında yavaş yavaş mapushaneye dönüştürüldü ve yaklaşık 60 sene mapushane olarak kullanıldıktan sonra 1985'te camiye dönüştürüldü. Camiye dönüştürülürken uygulanan restorasyonda bana göre yapılan hatalı restorasyon neticesinde işte günümüzde gördüğümüz şu andaki haline hatalı restorasyonlara sebep olduğuna inanıyorum. Ben şu anda iç kısmını göremediğimiz için kesin bir şey söyleyemememize rağmen ama bana göre minarelerin hatalı yapımından dolayı minarelerin depremden yıkılması neticesinde kubbede maalesef yok oldu ve bana göre kilise özelliğini kaybetti. Umarım en yakın zamanda tekrar restorasyonu bu sefer bilinçli bir şekilde yapılarak ibadete ister cami olarak ister kilise olarak açılabilir diye düşünüyorum.